Şimdi arkadaşlar bir elektrik sorusuyla devam edelim. Burada gördüğünüz gibi bir pil, elektromotor kuvvet ve voltmetre, ampermetre bağlanmış. Burada ampermetrenin gösterdiği değeri ve voltmetrenin gösterdiği değeri bulunuz diye bize soruyor arkadaşlar. Yukarıdaki durumdan Kirchhoff'un gerilimler yasasını yazarak ampermetreden geçen akımı Ohm yasası yardımıyla ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Ohm yasası bize ne diyor? Ohm yasası arkadaşlar. Bir koldan, daha doğrusu geçen gerilimlerin toplamı geçen toplam dirençlerin hepsi nedir diyoruz arkadaşlar. Akımla çarpımı nedir diyoruz. E şimdi burada pille elektromotor kuvvetin zıt bağlı olduğunu bilmemiz gerekiyor. E eksi E üssü eşittir I çarpı büyük direnç motorun pilin iç direnci artı motorun iç direnci. Kaç geldi buradan? otuz. on geldi arkadaşlar. I çarpı üç. Bunun iç direnci bir. Bunun da iç direnci bir olacaktır diyoruz. yirmi I çarpı beş. Buradan akım değerimiz kaç geldi? dört amper geldi. Birinci aşama tamam. Hayır, yanlışı eledim. Şunu da eledikten sonra cevabımız dörtlerden biri olacaktır arkadaşlar. Voltmetrenin ölçtüğü değeri bulmak için <clears throat> voltmetre hani devreden akım geçince şu pilde de bir enerji harcar. O yüzden voltmetrenin gösterdiği değer E pil eksi I çarpı iç direnç diyoruz arkadaşlar. Sağlam gerilim otuz. dört bulduk. birdi. O zaman voltmetrenin ölçtüğü değer kaç olacaktır? yirmi altı volt olacaktır diyoruz. Cevabımız bu durumda ne olacaktır? Bursa olacaktır.